Çok iyi ya. O açıyı nasıl verdin ona ya?
Benden nasıl dövme istenirse istensin mutlaka kendimden bir şeyler katarım. Mesela bu dövmede. İlk dövmesini benim yaptığım bu arkadaşımın bir kırlangıç dövmesini yapıyorum. Aslında siyah beyaz bir dövme olacaktı. Dövmeler ilk yapıldıkları gün renkleriyle kalmazlar. Dövme sanatçısı bu durumu bilmelidir ve ona göre dövme yapmalıdır. Yani dövme yapıldıktan aylar sonra, yıllar sonra bile güzel durabileceğini düşündüğü renkler ve renk geçişleri, gölgelendirmeler, bunların hepsini düşünerek, planlayarak dövmeyi yapmalıdır. Kırlangıç figürü oldukça anlamlı bir dövme. Hem sadakati hem de özgürlüğü simgeleyen bir figür. Tuvalimin bundan önce birçok dövmesini yaptım ve bana güveniyor. Renklendirmeyi, gölgelendirmeyi, kısaca bütün teknik konuları bana bıraktı. Bir dövmeciden ne isterseniz isteyin. İstediğiniz figürü götürün. Aslında onun elindesiniz, onun yeteneklerine, onun hayal gücüne bağlısınız. Ve dövme seansımız birinci saatin sonunda bitiyor. Peki bir ay sonra bu dövme nasıl bir şekil alacak? Nasıl renkler oturacak? Merak ediyor musunuz?